Uzman Coin'den herkese merhaba. Tarihler yirmi yedi Kasım Pazartesi'yi gösteriyor. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Dünyanın en büyük kripto para borsası Binance dört kripto para hakkında listeden çıkarma kararı aldı. Borsadan yapılan açıklamaya göre BitShares, PERLeco, Tornado Cash ve Waltonchain yedi Aralık günü saat altıda liste dışı edilecek. Söz konusu varlıklar için para çekme işlemleri ise yedi Mart iki bin yirmi dörtten sonra yapılamayacak. Binance ilgili yaşananlar Türk kullanıcıları ledger cüzdanları satın almaya yönlendirdi. Uzman Coin'in özel haberine göre Binance'e verilen milyar dolarlık ceza ve C E O Changpeng Zhao'nun istifasından sonra Türkiye'de fiziksel cüzdan satışları yüzde bin iki yüz oranında arttı. Geçtiğimiz sene F T X'in iflasının ardından da büyük talep patlaması görülmüş ve satışlar yüzde bin yedi yüz artmıştı. Çin'e komşu bir ülke olan Bhutan'da devlete ait Bitcoin madenciliği tesisleri olduğu ortaya çıktı. Ülkenin farklı bölgelerine dağılmış olan tesisler uydularla havadan görüntülendi. Hükümet yetkilileri tesislerin varlığını doğruladı. Tesislerin inşasına iki bin yirmi yılında başlandığı öğrenildi. Forbes'un haberine göre Bhutan, pandemi nedeniyle düşen turizm gelirlerini telafi etmek için Bitcoin madenciliği yoluna başvurdu. Öte yandan Bhutan, Bitcoin madenciliği yapan tek devlet değil. iki bin yirmi bir yılında Bitcoin'i resmi para kabul eden ilk ülke olan El Salvador'da resmi olarak Bitcoin madenciliği tesislerine sahip. Kripto paralara karşı olan Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde'dan kripto para itirafı geldi. Frankfurt'ta öğrencilerle buluşan Lagarde, oğlunun uyarılarını aldırmayarak kripto para yatırımı yaptığını ve bu paranın neredeyse tamamını kaybettiğini söyledi. İnsanlar paralarını istedikleri yere yatırmakta özgürdür diyen Lagarde, kripto paralar hakkındaki görüşünün olumsuz olduğunu da vurguladı. A B D Emtia Vadeli İşlemleri Komisyonu üyesi Christy Goldsmith Romero, kripto para borsalarına adeta gözdağı verdi. Binance'e kesilen dört nokta üç milyar dolarlık ceza ve C E O Changpeng Zhao'nun istifasının ardından konuşan yetkili, A B D piyasalarında korsan gemi olamaz. A B D müşterilerine hizmet vermek bir hak değil bir ayrıcalıktır. Bundan sonra da C F T C'nin kurallarını ihlal eden kripto borsalarına yönelik agresif takibimizi sürdüreceğiz dedi.